Herkese selam arkadaşlar. Üniversiteler ve Bölümlerin yeni bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Bu bölümde konuğum İsmail ve İsmail ile bugün Yıldız Teknik Üniversitesi'ni ve Mekatronik Mühendisliği bölümünü konuşacağız. Öncelikle hoş geldin İsmail, nasılsın?
Hoş buldum. İyiyim. Siz nasılsınız?
İyiyim ben de, çok teşekkür ederim. Bu arada kitaplar için teşekkür etmek istiyorum. Kampanyamız hala devam ediyor arkadaşlar. Konuklarımızın hediye getirdiği kitapları toplayıp daha sonrasında ihtiyaç sahibi kütüphaneye hediye edeceğiz. Bunun için İsmail'e tekrardan teşekkür etmek istiyorum.
Rica ederim.
Biraz kendinden bahseder misin İsmail? Neler yapıyorsun?
Tabii ki. Öncelikle adım İsmail Kahveci. Ben Yıldız Teknik Üniversitesi Mekatronik Mühendisliği birinci sınıf öğrencisiyim. Geçen sene hazırlık bölümü okudum. 2019'da sınava girmiştim. Bir sene mezuna kalıp 2020 yılında Yıldız Teknik Üniversitesi'ni kazanıp mekatronik mühendisliğine başladım. Hazırlık okudum isteğime göre. Bu sene birinci sınıfım.
Oldukça güzel. O zaman programa başlayalım. İlk sorumuz gelsin. Neden mekatronik mühendisliği bölümünü seçtin ve ne yapıyor mekatronik mühendisliği? Mekatronik ne demek?
Mekatronik ne demek? Aslına bakarsak mekatronikte internete yazarsak, mekatronik nedir diye yazarsak herkesin karşına çıkacak bir dört tane küme vardır. Bu dört kümenin birincisi bilgisayar mühendisliği, ikincisi elektrik elektronik mühendisliği, üçüncüsü kontrol otomasyon mühendisliği, dördüncüsü ise makine mühendisliği. Bu dördünün birleşimi bir mühendislik olan mekatronik mühendisliğini ben de seçtim. Nedir bu mekatronik mühendisliği öncelikle? Örneğin sen makine mühendisiysen sadece makine mühendisliği derslerini alırsın. Onunla ilgilenir. Yazılım dersleri almazsın. Ama kararsız öğrenciler varsa eğer ben yazılıma mı ilgilensem, makineye mi evrilsem, bunun hangi adlarıyla ilgilensem diyorsa bu öğrenciler mekatronik mühendisliğini seçmelidir. Çünkü bizim derslerimizde zaten sonra değiniriz zaten derslere.
Hı hı, tabii.
Ama şimdi diyeceğim şey var. Mekatronik mühendisi hem yazılım öğrenir, hem çizim programı öğrenir, hem analiz programı öğrenir. Bunların hepsini bir arada öğrenmek istiyorsanız mekatronik mühendisliği okumanızı tavsiye ederim.
Sen bunun için mi seçtin yoksa farklı bir sebebi var mı?
Ya aslında ben kararsızdım. Ben yazılıma mı yönelsem ya da bir makinenin dış aksamını mı yapsam diye kararsızdım. Ben dedim ki o zaman dedim ben bu derslerin hepsini birlikte alayım. Sonra ne istiyorsam kendi kafamda karar veririm. Seçmeli derslerle bunu sivriltim dedim. Yani hangisi o? Diyelim ben makine dersi alıyorum şu an. Makine dersi hoşuma giderse makine kısmında ilerlerim.
Hı hı.
Dış aksamına bakarım. Yazılım alıyorum. Yazılım hoşuma giderse yazılımda ilerlerim seçmelilerle yazılıma yönelirim. Onun için kararsız olanların yani genelde seçtiği mühendislik diyelim.
Oldukça mantıklı. Hepsini deneyip arasından bir karar vermek gerekiyor.
Evet.
Peki Yıldız Teknik Üniversitesi'ne gelelim. Neden Yıldız Teknik Üniversitesi Türkiye'nin en köklü üniversitelerinden birisi? Bunun yanı sıra ne gibi sosyal imkanları var? Kulüp ortamı nasıl? Kampüs ortamı nasıl? Sizin bölümün kampüsü nerede?
Biz aslında Beşiktaş'tayız. Yıldız Kampüsü'ndeyiz ama şu anda binamız bir tadilat aşamasında olduğu için binamız kapalı. Genelde bu bölüme gelen öğrenciler birinci sınıfta servis derslerini Davutpaşa Kampüsü'nde alacaklar. Yani fizik 1, fizik 2, mat 1, mat 2, lineer cebir vesaire derslerini Davutpaşa Kampüsü'nde alacaklar servis derslerini.
Hı hı.
Genel diğer bölüm derslerini Beşiktaş Kampüsü'nde alacaklar, Yıldız Kampüsü. Biz yani şu an öyle alıyoruz. Öyle öyle de olacak yani. Asıl kampüs siz de biliyorsunuz zaten Yıldız Kampüsü.
Hı hı.
Kampüsümüz güzel bir kampüs. Kulüplere gelirsek eğer kulüpler savunma sanayisi açısından desteklenen bir sürü kulüp var. Burada adını vermeyeyim. Bir sürü kulüpler var. Orada araştırabilirler. Geleceğin İHA'ları, SİHA'larını yapan, Teknofest yarışmalarına katılan kulüpler. Ben de bundan birinin içerisindeyim.
Oldukça güzel.
Takımdayım. Yani daha birinci sınıftan başlayalım dedik. Bakalım inşallah iyi şeyler olur. Kulüp açısından iş adamlarıyla buluşma açısından geleceğe staj katkısı olarak Yıldız Teknik Üniversitesi gerçek anlamda iyi bir üniversite. Avantajları bol. Hem işte hocalarımız olsun, destekleyen hocalarımız da var. İyi bir <laughs> kulüpler.
Sen niye seçtin peki Yıldız Tekniği?
Ben neden seçtim? Aslına bakarsak mekatronik mühendisliğine karar verdikten sonra bir baktım herkes gibi mekatronik mühendisliği sıralama yazdım <laughs> internete. Baktım zaten en iyi alan okul şu an Türkiye'de mekatronik mühendisliği Yıldız Teknik Üniversitesi. Ben dedim baktım benim sıralamam da yetti.
Nasıl bir sıralama yaptın?
Evet,
Ne kadar yetiyor, gerekiyor?
ben 36 bin sıralama yaptım. İlk sene 92 bindim. 36 bine çektim.
Hı hı.
36 bin sıralamayla girdim. Bölüme 50. girdim. 75 kişi aldı. 50. girdim yani %30 okuyorum ben bu arada. %100 29 bin aldı %100 bölüm. Ben de ikisine yazmıştım aslında. Bana %30 geldi. Bu arada %30 da zaten <laughs> %30 gibi değil. Yine konuşuruz onu sizinle.
İngilizce için bahsediyoruz bu arada.
Yani %30 İngilizce için iki seçeneğiniz var. Ya %100 İngilizce tamamen ya da %30 İngilizce diye. %100 İngilizcenin puanı daha yüksek oluyor. İşte ben baktım dedim ben ileride bir mühendis olacağım. Ben bir mühendis alırsam işe nereden alırım? Bunun en iyi üniversitesinden alırım. En yüksek puan alan üniversite ne mekatronik mühendisliği? Yıldız Teknik Üniversitesi. Ben de dedim en azından okulum bitince avantajım olsun. Benden daha iyi sıralama yapıp benden daha iyi üniversite mezun olan biri olmasın dedim. Onun için Yıldız Teknik Üniversitesi'ni tercih ettim.
Oldukça güzel. Zaten şöyle bir şey duyuyorum. Aslı astarı var mıdır bilmiyorum ama mutlaka vardır bence. Hani Yıldız Teknikliler Yıldız Teknik mezunlarını bir kolluyorlar. Mesela sen bir işe gireceğin zaman o adam Yıldız Teknik mezunuysa sen de Yıldız Teknik mezunu olduğun zaman bir tık daha yakınsıyorsun o adama.
Evet.
Böyle olarak çok duyuyoruz. Muhtemelen de vardır köklü üniversiteler bazında.
Yani tabii ki vardır yani. Çünkü adam bakıyor ben bu eğitimi aldım diyor bu okulda zamanında. Bu hocalardan aldım, şunlardan aldım, kaliteli bir eğitim aldım diyor.
Ve diyor işte ben de kendi öğrencimi alın buraya diyor yani doğal olarak. Ama zaten sayarsak yani bu bir elin parmağını geçmeyecek kadar köklü üniversite var Türkiye'de, siz de biliyorsunuz.
Tabii.
Bunların içinden birisi de Yıldız Teknik Üniversitesi, yani ODTÜ, İTÜ, Boğaziçi olsun. Ondan sonra gelenlerden Yıldız Teknik Üniversitesi olduğu için bunu seçtim. Ve bölümün şu avantajı var bizim okulda. MÜDEK akreditasyonu var. MÜDEK akreditasyon dediğimde arkadaşlar araştırabilir. Uluslararası veya ulusal olarak kendini eğitim anlamında kanıtlamış, yurt dışına olsun, yurt içine olmuş, kanıtlamış bir sertifika almış bizim bölüm. Geçerliliği sanırsam 2025'e kadar, yani ben mezun olana kadar bu geçerli. 2025 mi 2026 mı nedir? Tam olarak hatırlayamadım şu an. Bu üniversiteye girerken özellikle buna dikkat etsin arkadaşlar. MÜDEK akreditasyon olan üniversiteler her zaman iş avantajı olarak sizi 1-0 öne geçirir.
Çok güzel yani değerlendirebilir, evet kesinlikle bakmakta fayda var. Bölüme tekrar geri dönelim o zaman.
Evet.
Nasıl bir ders yoğunluğu var mekatronik mühendisliğinde?
Mekatronik mühendisliğinde demin dediğim gibi aslında çok yoğun <laughs> bir mühendislik dalı. Neden? Çünkü biz yani ben ilk senemden, ilk dönemimden itibaren ben çizim dersi aldım, tasarım dersi aldım, yazılım dersi aldım, elektrik dersi aldım. Bakın sahiplerim elektrik dersini elektrik mühendisi alır veya elektrik elektronik mühendisi alır. Çizimi makine mühendisi alır, yazılım bilgisayar mühendisi alır. Biz bunun üçünün aldığı, üç mühendis dalının aldığı dersleri tek bir mühendislik olarak birleştiriyoruz ve ders yoğunluğu yani ben kendime vakit ayıramıyorum gibi bir şey oldu yani artık ve biliyorsunuz final haftaları da oluyor. Final haftalarında acayip yoğunluk oluyor ve üst üste verilen ödevler oluyor, vizelerden gelen konular oluyor, biriken konular oluyor. Yani derslerimiz yoğun. Servis dersleri her mühendislikte var biliyorsunuz bunu.
Hı hı.
Fizik, matematik var. İşte lineer cebir de var bazı mühendisliklerde. Biz ayrıyeten işte yazılım dersi alıyoruz, elektrik elektronik alıyoruz ve çizim programı alıyoruz.
Oldukça yoğun bir program aslında hepsinin kapsadığı için.
Yoğun. <laughs> Ve ilk seneden böyle.
Peki şunu soracağım o zaman sana. %100 İngilizce de daha zor olur. Hatta seninki de %30 İngilizce. Hani İngilizce okumak daha da mı zorlaştırıyor işi yoksa hani terimlerin falan çoğu İngilizce olduğu için bir tık daha rahatlatıyor mu?
Ben şuna açıklık getireyim mi? %100 İngilizce, %30 İngilizce arasında ne fark var? Ben bunu bilmiyordum açıkçası girerken bölüme. Ve demiştim ki zaten ben İngilizcem de süper değildi yani. <laughs> C seviyesinde değil, C2 seviyesinde değildi.
Hazırlık bunun için var ama.
Tabii. Ben dedim ki %30 okuyayım ki en azından dedim. Daha rahat olurum dedim. Bir girdim. Bizim bölüm %100, %30 değilmiş. <laughs> Neden diyeceksiniz? Ben ilk dönem 8 dersim vardı. İkinci dönem 7 dersim var. 8 dersin sadece 3 dersi Türkçe olarak geçti bizde. Diğer 5 ders İngilizce. Zaten bizim mühendislikte, mekatronik mühendisliği Yıldız Teknik Üniversitesi'nde servis derslerimiz hariç, yani havuz dersleri, fizik, matematik hariç tüm dersler, bölüm dersleri İngilizce olarak alıyorsunuz.
Bunu bilgilendirim. Yani ben işte elektrik devre temelleri alıyorum. Ben bunu Türkçe alım diye şansım yok. Yani %30. Yani ben bunu Türkçe alırım diye gelmeyin. Tüm bölüm dersini İngilizce alıyorsunuz ve İngilizce seviyeniz de minimum B seviyesinde olması lazım. Çünkü hocalarımız var. Yani derslerde hiç Türkçe konuşmuyorlar. Biz de diyoruz yani %30 olarak geldik de biz buraya %100 mü görüyoruz biz?
Yabancı öğrenciler var mı peki?
Yabancı öğrenciler var. Bizim mesela kontenjan yani derslere 90 kişi giriyor. Bunun 20'si falan yabancı öğrenci var. Gelenler var. Ama %100 bölümde daha çok yabancı öğrenciler var. Ve %100 ve %30 bölümün tek farkı sadece diplomanda %100 mekatronik mühendisi yazıyor o kadar.
Anladım. Peki biraz daha hazırlığa değinir misin? Hazırlığı nasıl oluyor Yıldız Tekniğin?
Hazırlığı nasıl? Ben hazırlığı online'da geçirdim. Yani online haricinde de bizim hazırlık kaliteli bir hazırlık aslında.
Davutpaşa'da mı?
Hazırlık mı? Evet.
Hı hı.
Yabancı Diller Yüksekokulu Davutpaşa'da. Orada şu an orada eğitim görüyorlar. Online bittiği için online dönem. Hazırlıkta aslında İngilizce öğretmek için ellerinden geleni yapıyorlar. Sen İngilizce öğren de git diyorlar. Ben yani sınava girmeyen birisi ilk başta A1 A2 ile birinci dönemi tamamlar. Öbür dönem B1 B2 alır. Yani B2 ile hazırlıktan mezun olur. Veya işte sınava girip belli bir düzey yapıp yarı dönemde bitirenler de oluyor. Onlar da B2 ile mezun olurlar. C sınıfını göstermezler.
Hı hı.
Yabancı hocalarımız da var hazırlıkta ama benim dersime girdi mi yabancı hoca girmedi. Ben de 4 tane hoca girdi bir dönemde. 4 ay speaking ayrı, reading ayrı, writing ayrı ve grammar ayrı hoca girdi. Bunların hepsi de Türk hocalardı ama cidden kaliteli hocalardı. İngilizceye önem veriyor Yıldız Teknik Üniversitesi.
Oldukça önemli yani. Gelecekte zaten sana pek çok kapıyı açan bir şey İngilizce. O zaman şu kısma gelmek istiyorum. Pek çok farklı alanla ilgileniyorsunuz. Bir ortak kesişim kümesi aslında mekatronik mühendisliği. Nasıl iş imkanları var? Ne iş yapar?
Tabii ben şunu şöyle örnekleyeyim size. Diyelim sizin bir firmanız var. Küçük çaplı bir firmanız var diyelim. Siz bir mühendis almak istiyorsunuz, bir cihaz üretmek istiyorsunuz.
Hı hı.
Siz bu cihazı üretmek için bunun ana kasasını yapacak bir makine mühendisine ihtiyacınız var. Bu cihazı somut bir şekilde ortaya çıkarmak için. Ondan sonra bu cihazın yürümesi, çalışması için bir bilgisayar mühendisine ihtiyacınız var. Ve bunların devresini hazırlaması için elektrik elektronik mühendisine ihtiyacınız var. Ve bunları birlikte oluşturması için, haberleşmesi için de kontrol otomasyon mühendisine ihtiyacınız var. Küçük çaplı, yani büyük çaplı firmalara geleceğim birazdan. Küçük çaplı firmalar diyor ki ben bu 4 mühendisi alacağıma bir tane mekatronik mühendisi alırım. Hem bunun tasarımını biliyor, hem yazılımını biliyor, hem elektrik devresini biliyor. Ben bunu alırım işe. En azından 4 kafadan ses çıkacağına bir kafadan ses çıkar. En azından temiz bir iş. Yani tabii şöyle diyecek şimdi izleyen arkadaşlar. Makine mühendisi kadar biliyor musunuz?
Ben ne diyeceğim bilmiyoruz.
Evet.
<laughs> Bilmiyoruz çünkü makine mühendisi 4 sene boyunca sadece bir şeye odaklanır. En ince yerine, en ayrıntısına kadar girer. Ama biz işte temel olarak bizi götüreceği yere kadar biliriz. Onlar da işimizi gören, birkaç kişiyle konuştum zaten ben mezunlar. Onlar da işimizi görüyor. Bir de iş imkanları doğrultusunda bir de büyük firmaları düşünelim şimdi.
Tabii.
Büyük firmalarda da yani adamın, yani kişilerin, iş yöneticilerin sınırlaması yok. İstediği kadar işçi çalıştırır. Mühendis çalıştırır orada. Tüm mühendisleri alır. Bir tane mekatronik mühendisi alır. Bu mekatronik mühendisi de bir proje yaparken projenin haberleşmesini sağlar. Nasıl haberleşmesini? Bilgisayar mühendisi şunu yapıyor, makine mühendisi şunu yapıyor. Bunların ikisi birleşir, şöyle olur. Acaba nasıl daha iyi yaparız? Sen şöyle yaparsan daha iyi, sen şöyle yaparsan daha iyi derken yani proje baş mühendisi gibi bir şey olur mekatronik mühendisi.
O kısmı organize ediyor aslında haberleşmeyi, iç haberleşme olsun.
Aynen.
Oldukça güzel aslında.
Evet.
Sonlara doğru geliyoruz İsmail. Çok güzel bir bölüm oldu. Çok güzel bilgiler aktarıyorsun. Son sorumu soruyorum o zaman şimdi sana. Yıldız Teknik Üniversitesi'nde mekatronik mühendisliği okumak isteyene tavsiyelerin nedir?
Öncelikle en büyük tavsiyem planlı bir şekilde gelsen. Neden? Yani kendini yapacağı şeyi ayrı bir kağıda, okulu ayrı bir şeye, kulüplere ayrı bir şey yazsın. Yani bizim bölümde plan çok önemli bir şey. Göreceksiniz, geleceksiniz üniversiteye. Özellikle bu zamanlar, tam finallerin zamanı. Ödevleriniz üste gelecek. Hoca falan dinlemez sizi. Hocalar dinlemez. Hocam benim finalim var. Şu ödevi şu zaman verin diye dinlemez. Genelde zaten siz de göreceksiniz eğer bizim okula gelirseniz. Tam finallerin başladığı zamanlar tüm ödevleri biriktirirler. Tüm ödevler o zamana denk gelir. Yani tavsiyem arkadaşlar, planlı biriyseniz, yani her işinizi böyle tamam şunu yaparım, bunu yaparım değil de bir notunu alıyorsanız, şunu yapıyorsanız, gününüzü belli bir plana sokuyorsanız bu bölümünü seçmenizi tavsiye ederim ve şu an düşünüyorsanız acaba ben makine mühendisi mi olsam, bilgisayar mühendisi mi olsam, yazılıma mı ilgim var yoksa tasarıma mı ilgim var? Eğer bunu düşünüyorsanız, kararsızsanız bu mühendisliğe gelin derim. Derslere bakın. Hangi kısımda siz daha iyisiniz? Yazılıma mı meraklısınız? Çizime mi meraklısınız? Elektriğe mi meraklısınız? Bunları görün. Ondan sonra 3. 4. sınıflarda seçmelerle birlikte sizin sivrileceğiniz yeri seçin ve eğitiminiz güzel bir şekilde tamamlansın.
Çok güzel, çok güzel anlattın, çok güzel özetledin. Tekrardan teşekkür ederim geldiğin için.
Ne demek?
Arkadaşlar umarım sizler için de keyifli, faydalı, güzel video olmuştur. Aklınıza takılan bütün soruları yorumlar kısmında belirtebilirsiniz. İsmail de ben de yardımcı olmaya çalışacağım oradan. Tekrardan videoyu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı, henüz abone değilseniz abone olmayı ve yeni videolardan ilk siz haberdar olmak için zilleri aktif hale getirmeyi unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.